Hey gidi Çolak Ağa hey. O da göçtü gitti kardeşim.
Çok insan canını yaktı ama.
Ya arkadaşlar Allah rızası için ya. Ölünün arkasından kötü konuşulmaz. Biraz da dua edelim ya.
Ya doğru söylüyorsun. O da arazi meselesinden can almıştı. Öyle de can verdi. Görüyor musun?
Ortalık kan gölüne dönmesin.
Aman ağzını hayra aç.
Ya yalan dünya kardeşim. Koskoca servetini bıraktı da gitti.
Sorması ayıp, serveti kime kalacak?
<laughs> Bana değil ya, Betül'e kalır. Nikahlı karısı işte.
Vallahi desenize Şermin'le Betül'e gün doğdu. Vallahi helal olsun.
Ee, olacak o kadar.
Adana'nın başına bela kalacak.
Yandı Çukurova, yandı kardeşim.
Vay be. Hem de ne yandı ne yandı. Hey, hey.
<laughs> Ya. Cenazeye gidecek kimse yok diye kapı kapı dolaşmışlar sabahtan beri ha.
Ya ne yapsınlar Tahir emmi yani? Bu kudumsuzun yani cenazesine kim katılır ki? Bütün milletin ahını aldı yani.
Allah Allah.
Böyle konuşmayın, çok günah. Ölünün arkasından konuşulur mu? Rahmetle anın. Allah Allah.
Doğru söylüyorsunuz başkanım. Allah rahmet eylesin.
Amin amin inşallah. Ama şimdi e, benim Lütfi ablam hani af buyurun ama ya insan da ne bileyim düşünmüyor değil ha. Ya ne bileyim Fekel ağamın hani bir cenazesine bak bir de bunun. E, Fekel ağam ölünce yer gök yas tutmuştu. Bütün Çukurova da oradaydı. Ben hani ondan şey ettim.
Raşit, o Fekeli'ydi, bu Çolak. Herhalde bir fark olacak aralarında değil mi?
Yani tabii.
Ne ekersen onu biçersin. Bak Fekeli Ağa'nın toprağına da, insanına da iyiliği çoktu.
Tabii çoktur vallahi.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Fekeli Ağa gibisi gelmez.
Toparlanın.
Beyler, Fekeli ağanızın katili dışarıda. Ama şimdilik. Çok yakında yakalanacağından şüpheniz olmasın.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Elbette yakalanacak.
Mekanın cennet olsun ağam. Nur içinde yat.
Ha?
Çolak Ağa'nın arabası değil mi bu?
Ha vallahi o Tahir emmi.
Allah Allah. Nereden duymuşlar hemen ya?
E vallahi yani Tahir emmi yani kara haber tez duyulur biliyorsun sen.
Ya onlar için kara haber mi? Zil takıp oynamışlardır onlar ya.
He vallahi doğru diyor ha.
Şey, <clears throat> e, benim hanıma af buyurun ama ne bileyim böyle hani e, huzur istiyordunuz sürekli ama şimdi bunlar çolağın servetine de kondular ya. Yani size var ya kesinlikle böyle huzur vermezler bunlar. Sürekli uğraşacaklar artık.
Allah Çukurova'mızı korusun artık ya.
Amin, amin inşallah.
Amin.
Hiçbir şey yapamazlar bize, merak etme.
Yani Betül'le Şermin'den mi korkacağız? Allah aşkına.
Doğru söylüyorum.
Şöyle demek istemedim.
Amin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Mekanın cennet olsun Çolak ağam.
Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun.
Dostlar sağ olsun.
Allah mekanı.
Başımız sağ olsun Betül Hanım. Çolak Ağa'yı kaybettik.
Hepimizin başı sağ olsun. Niye defnetmek için beni beklemediniz?
Nerede olduğunuzu bilmiyorduk Betül Hanım.
Bekleyeceksiniz. Ben Haşmet Çolak'ın nikahlı karısıyım. Toprağa vermeden önce beni bekleyecektiniz.
Betül Hanım siz kaçıp gittiniz.
Kaçıp gittim mi? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Siz...
Terbiyesiz! Sus! Cevap verme bana. Hadsiz. Haşmet öldüğüne göre sizin patronunuz benim artık.
İyi de ağam sizi evinden kovdu.
Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun? Defol buradan!
Burası benim ağamın mezarı. Beni buradan kovamazsınız.
Hem de öyle bir kovarım ki. Ağan öldü senin artık. Ağanın olan her şey benim. Mezarı da dahil. Defol dedim sana, defol! Tamam Betül'cüğüm. Sakin ol kızım. Nasıl sakin olayım anne? Neler yaptılar bize? Hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim.
Ay Betül. Ölüye de sevinilmez ama. Vallahi içim içime sığmıyor.
Dur sen daha dur. Daha neler yapacağım. Artık kimse duramayacak önümüzde. Çukurova'nın altını üstüne getireceğiz beraber. Ee, Haşmet Çolak. Hak ettiğin yeri buldum bakıyorum. Hele sen. Sen neler çektirdin bana. Ne eziyetler ettin. Sürüm sürüm süründüm ben senin yüzünden. Adını bile anmayacağım senin. Senden kalan mirası gözümü kırpmadan harcayacağım.
Mezarının üzerinde tek bir ot bile bitmesine izin vermeyeceğim.